Gelelim Ederson mevzusuna. Biz pazar günü hep birlikte maç izliyoruz. Fenerbahçe Kasımpaşa maçını. Siz de varsınız. Evet. Sen de varsın. Başka arkadaşlar da var. Ben biriyle konuştum. Telefonda hoparlörü açtım. Bu bilgi geldi mi o zaman?
Geldi.
Peki bu bilgi Saadettin Bey'in seçilmesine neden olan 3 kişiden birinden midir?
Çok önemli biridir.
Çok önemli biridir. Ne dedi? Böyle böyle bir şey varmış dedi.
Doğru.
Hatta dedi kontrat dışı ödemeler vermiş dedi. Doğru mu?
Dedi.
Bunu bir araştırmak lazım dedi. Dedi mi demedi mi?
Dedi.
Tamam. Pazartesi günü ben Saadettin Bey'le görüştüğümde Samandıra meselesini söyledi. Bak anlatıyorum. İkinci teyit. Anladın mı? İkinci teyit. Birinci teyit Saadettin Bey'in seçilmesine en çok katkı olan 3 kişiden birinden gelen bilgi. İkinci teyit bizzat başkandan. Üçüncüsü de dün biz nerede dedik? Bir yemek dedik değil mi? Sen ben ve Serkan Akkoyun üçümüz. Orada da Ali Koç'un en yakındaki 5 kişiden biri var mıydı?
Vardı.
Sordun mu?
Net sordum bunu. Biz tam böyle sordum.
Böyle böyle bir dedi. Böyle böyle bir durum var. Bu nedir dedim mi?
Evet.
Ne dedi?
O da böyle bir durum var ama iki kontrat gibi değil. Onların kontratları zaten yüklü. O kısmı sordular. Niye kaybettiniz gibi bir. Lan ne yapalım kaybettik dediler onlar da.
Yani Ederson, Asensio ve John Duran sormuş mu sormamış mı?
Sormuşlar. Onlar da burası Fenerbahçe, kimsenin parası kalmaz merak etmeyin.
Demiş.